Marvel Television bir süredir ön geliştirme aşamasındaki Nova, Strange Academy ve Terror Incorporated projelerini rafa kaldırdı. Son dönemde içerik üretiminde önceliklerini değiştiren Marvel, T V yapımlarını daha geleneksel bir modelle geliştirmeye karar verdi. Bu yüzden yeşil ışık yakılmadan önce birçok projenin belli aşamalardan geçirilmesi gerekiyor. Böylelikle showrunner'ların sürece daha erken dahil edilmesi ve projelerin uzun vadeli plana uygun olarak şekillendirilmesi hedefleniyor. Marvel'ın gelecek yapımları ise şu şekilde. Dizi cephesinde Daredevil Born Again dizisi dört Mart'ta izleyiciyle buluşacak. Haziran ayında ise Ironheart ve Aralık ayında Wonder Man dizilerinin yayını planlanıyor. Film cephesinde ise on dört Şubat'ta vizyona giren Captain America Brave New World dünya çapında iki yüz dört milyon dolarlık bir gişe hasılatına ulaşmış durumda. Bir sonraki film Thunderbolts iki Mayıs'ta vizyonda olacak. Ardından The Fantastic Four First Steps yirmi beş Temmuz'da sinemalarda olacak.